Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğenmediyseniz de beğenin. Yorum atın. <laughs> Abone olun. Abone olmayı unutmayın özellikle. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok güzel bir içerik hazırladım. Bunun üzerine hiç düşünmedim. Şu anda ormandayız. Hep kuzenlerim var yanımda, kardeşim var. Onları da belki konuk edebilirim videoya. Videonun konusu yurt dışında yaşamak mı, Türkiye'de yaşamak mı? Zaten gençlerin yüzde doksanına sorsanız bu soruyu hepsi yurt dışını tercih edecektir şu anki dönemde. Biliyorsunuz ki dolar, euro, miro aldı başına gittiği için Türkiye'de her şey pahalandı. Ama ben e, fiyatsal olarak değil, daha çok yaşam tarzı olarak bahsedeceğim bu konularda. Yani ekonomik olarak değil de daha çok lifestyle, yani yurt dışında yaşamanın avantajları ne, dezavantajları ne, onlardan bahsedeceğim. Neyse, şimdi yürüyelim birazcık. Güzel bir mekan bulayım. Orada takacağım telefonu, size güzel video hazırlayacağım. Görüşmek üzere.
Bu şey kapalı olduğu zaman buraya gelelim. Dışarıda oldu.
Güzel bir yere geldik ama burası çok sesli ve kalabalık. O yüzden manzaramız bu olmayacak ama yine güzel bir yer bulmaya çalışacağım. Oradan devam edeceğiz.
Hayır.
Su buz gibi.
Sudan soğudu.
Güzel bir mekan bulduk ama çok kalabalık olduğu için orada çekmek istemedim. Sesim gelmez de hem suyun sesi hem de kalabalık zaten. Burada size konuya gireceğim şimdi. Ee, öncelikli olarak konuyu zaten biliyorsunuz. Avrupa'da yaşamak mı, Türkiye'de yaşamak mı? Avrupa genelinde ben Ukrayna'yı da alacağım. Çünkü Avrupa'ya girmeye çok yakın olduğu için Ukrayna'yı da sayabiliriz. Ki birçok yönden şeye de benziyor, Avrupa'ya da benziyor. İsterseniz ilk konudan başlayalım. İlk konu ne olsun? <laughs> Video doğaçlama olacağı için şu anda birazcık düşünmem gerekiyor. İlk konumuz çalışma şartları olsun arkadaşlar. Çalışma şartları e, Türkiye'ye bakınca e, minimum sekiz saat çalışıyoruz Türkiye'de. Yani maksimum on iki saate kadar gidiyor. Zorunlu e, mesailer oluyor genellikle Türkiye'de. Ama Ukrayna'da çok nadirdir böyle yerler. Ukrayna'da da eskiden, yani ilk e, bağımsızlığını kazandığı zamanlar şeymiş. E, yine Sovyetlerden kalma alışkanlıklar devam ediyormuş. Yani e, komünizmden yön, e, devşirildiği için Böyle bozukluklar oluyormuş arada sırada. Yani rüşvettir, işte adam kayırmadır. Hani Türkiye'de hiç olmayan şeyler bunlar. Ama Ukrayna'da oluyordu zamanında. Ama <laughs> Silivri soğuktur. Şu anda gayet iyi. E, iş şartları, iş olanakları gayet bol. Yani bir, e, yabancı bir vatandaş olarak da, e, pek bulmanız kolay değil aslında. Yalan söylemiş olmayayım. Yabancı bir vatandaşsanız vasıflı bir eleman olmanız lazım. Mesela I T'ciler, e, yazılımcılar, a-, efendime söyleyeyim siber güvenlik uzmanları orada çok rahat bir şekilde iş bulabiliyor. Çünkü hem ucuz işçilik olarak görüyor, e, firmalar. E, yani büyük firmalardan bahsediyorum. Microsoft olsun ya da Apple olsun. Buraları ucu-, ucuz pazar olarak, ucuz iş gücü olarak görüyor. Hem de Avrupa'ya yakın olduğu için Avrupa'ya daha çabuk ulaşabiliyor. Bu yüzden de Ukrayna'ya bayağı önem veriyor I T şirketleri, e, yazılım şirketleri. Hatta ben de zaten yazılım okuyorum Ukrayna'da bu yüzden. Ee, bunu söyleyebilirim. Ukrayna'da, e, yazılım konusunda, siber güvenlik konusunda çok iyi işler bulabilirsiniz. E, çok iyi de paralar kazanırsınız. E, minimum iki bin dolardan, üç bin dolardan başlıyor I T'ciler. Tabii seviyenize göre juniorsanız, e, falan o yine düşüyor ama genel olarak, e, iyi para kazanıyorlar. E, diğer ülkelerin geneline göre, yani Türkiye'ye baz alırsak, şu anki Türkiye'ye baz alıyoruz. Türkiye'ye göre, e, çok daha iyi paralar kazanıyorlar Ukrayna'da. Ve Ukrayna'da şöyle bir şey var. Grivna, e, daha değersiz biliyorsunuz Türk lirasına göre. Tabii o gittikçe düşüyor, aradaki fark kapanıyor ama, e, orada kazandığınız dolarla Türkiye'deki şey bayağı fark ediyor yani. Oradan alabilecekleriniz de buradan alabilecekleriniz çok fark ediyor. Hatta ikinci konumuz da alım gücü olacak. Alım gücüne geldiğimiz zaman alım gücü Ukrayna'da, e, kalemden kaleme değişir. Mesela teknolojik olarak bakarsanız Türkiye'nin yarısı fiyatına, e, bir telefonu alabilirsiniz. Mesela atıyorum iPhone on bir alacaksınız veyahut da on iki alacaksınız. Türkiye'de ilk çıktığında on beş kaç bin liraydı? İlk çıktığında iPhone on iki.
Hangisi? on yedi bin.
on yedi bin on sekiz bin civarlarındaydı ama Ukrayna'da on iki bin liraydı. Böyle bir fark oluyor yani arada. O yüzden Ukrayna'da mesela gıda konusuna gelirsek, tekstil konusuna gelirsek onlar birazcık pahalı. Ama otomotiv konusuna gelirsek onlar daha ucuz. Yani aslında Türkiye ile burada arayı dengeliyorlar birazcık. Hani kimi yerde Türkiye kazanır yani fiyat performans bakımından, kimi yerde Ukrayna kazanır.
O yüzden bu, e, tamamen kişinin önceliklerine kalmış. Şimdi eğer ki lüks yaşamayı seviyorsanız o zaman Ukrayna'yı tercih etmeniz gerekir. Ama ki normal sıra, standart evden işe, işten eve bir hayatınız varsa, çok nadir tatile gidiyorsanız, çok nadir eğleniyorsanız o zaman Türkiye'yi seçebilirsiniz. O, e, daha mantıklı olur.
Peki ben yurt dışında tatile gitmek istiyorum. Yurt dışındakiler mi daha uygun yoksa Türkiye'dekiler mi?
Ukrayna bazında mı yoksa Avrupa?
Genel.
Şimdi Avrupa'ya gidersen Türk, Türk lirasıyla gideceğin için mesela on bin T L bozdurman gerekiyor. Ama, e, Ukrayna'ya gidersen bin T L üç bin beş yüz grivna yapıyor.
Orada tatil mekanları nasıl?
Tatil mekanları genelde, e, şey oluyor, kültürel, e, gezi için geliyorlar genelde. Lviv'e gelirseniz zaten Lviv'in, e, tamamı şehrin komplesi UNESCO Dünya Mirası listesinde. Orası bayağı tarihi bir şehir. Çok, e, mimarisi falan da bayağı seviliyor. Avrupalılar da çok geliyor oraya ziyaret etmeye. E, gece hayatı dersen Kiev zaten gece hayatıyla meşhur. Eğlencesi şeyi. Aile tatiline gelirsen Odessa'sı güzel mesela. Karadeniz kıyısında bir şehir. E, çok sayıda da Türk yaşıyor oralarda.
Peki Ukrayna'da iş bulmak kolay mı?
Yani şimdi öğrenciysen zaten çalışma iznin olmuyor. Çalışma iznin olmadığı için de genellikle böyle başkasının altında çalışıyorsun, kaçak çalışıyorsun. Benim de yapmak istediğim bir iş, e, araba gerekiyor bu iş için. Uber veyahut da, e, Bolt yapmak istiyorum. Orada, e, taksicilik yaparak para kazanabilirsin. Yani öğrenci olarak. Ama şöyle bir ş-, e, şey var, dezavantajı var. Mesela Ukraynalı birisi günde bin grivna, iki bin grivna kazanıyorsa sen orada beş yüz grivna, altı yüz grivna kazanırsın yabancı olduğun için.
Oturma izni almak kolay mı orada?
Oturma izni şimdi, e, ne için aldığına göre değişiyor.
Yaşam. Orada ömür boyu bir yaşam sürmek.
Orada ömür boyu yaşamak istiyorsan mesela, e, evlenerek alabilirsin. Eğer ki evliysen orada çalışmak için alabilirsin. Çalışma için de, e, bir vasfın olması gerekiyor. Ama Türkiye'den çok sayıda kaçak gelenler var. Mesela adam Türkiye'de dolandırıcılık yapıyor. E, kaçak bir bahis şirketini yönetiyor adam. Oradan, e, tü-, e, milyarlarca lirayı topluyor Türkiye'den. Ukrayna'ya kaçıyor. Ukrayna'da araya birilerini sokuyor. Torpil yaptırıyor. Öyle imkanlarınız var yani. Eğer ki doğru kişileri bulabilirsen öyle torpil yaptırabilirsin. Ya, mesela adam yedi bin dolara, sekiz bin dolara süresiz oturum izni alabiliyor yani öyle. Eğer ki paran varsa tabii. Paran varsa Ukrayna'da ya, yani yapamayacağın bir şey yok. Rüşvet, e, sıradaki konumuz olabilir. Rüşvet Uk- e, Avrupa'da çok yok ama Ukrayna'ya bakarsak Ukrayna yine burada e, eski Sovyet ülkesi olmasının da payı var. Çünkü şu anda hani eski Sovyet ülkelerinde hala belki Bulgaristan'da var mı? Bulgaristan'da da varmış. <laughs> Ben bilmiyorum Bulgaristan'ı. Orada da rüşvet varmış. Ama mesela Ukrayna'da yere çöp atmak e, cezası var. altı yüz grivna. Sen polise iki yüz grivna verirsen o seni salar yani. Öyle öyle bir şey var. Ama şimdi onu yeni gelen başkan Zelenski yavaş yavaş e, bitirmeye çalışıyor ki e, o birazcık daha modern batıcı, yani Amerikancı bir kesim. O yüzden hatta zaten biliyorsunuz videolar da var. Rusya ile hep aralarında bir gerilim var Zelenski ile Putin arasında. Hep Avrupa Batı yanlısı olduğu için e, Rusya birazcık Zelenski'ye karşı açıkçası.
Yani Türkiye'de rüşvet vermiyor mu?
Zelenski Türkiye'de mi? <laughs> Türkiye'de sen daha iyi bilirsin yani. Şey var. Türkiye'de adam kayırma, torpil falan çok var bence.
Peki yurt dışında tatil yapmak daha iyi diyorsun ama Ruslar hep Türkiye'de neden?
Çünkü ya, yaz tatilini seviyorlar onlar. Mesela
Ve çok uzun kalıyorlar.
çünkü çoğunun evi var Antalya'da. Var. Otelde de kalan var, e, evde de kalan var onlar.
Otelde yirmi gün yirmi beş gün kalıyorlar.
Ama ucuz Türkiye.
Daha mı?
Tabii Ukrayna'dan ben tur alsam Türkiye'den aldığım turdan daha ucuza denk geliyor. Mesela tur şirketiyle anlaşırsam ben Ukrayna'da dört yüz dört yüz elli e, euroya bir haftalık tatil veriyor bana. dört yüz elli euro ne kadar yapıyor? beş bin lira mı? beş bin beş yüz lira yapıyor. Bir haftalık tatil veriyor ve her şey içinde.
E, aynı. Aynı.
Ama uçak biletin de dahil. Uçak biletin, ulaşımın, gidiş dönüş uçak biletin. E, atıyorum e, İstanbul'a geldiysen Antalya'ya gö- götürene kadar sana para almıyorlar mesela. Öyle bir şey e, avantajları var. Zaten çoğusu da paket alıyor. Yani Ukraynalıların, Rusların hepsi paketten yararlanıyor.
Peki Ukrayna'da yemeğiyle Türkiye'nin yeme şekli nasıl yani yeme?
Onların çok böyle geleneksel yemekleri yok. Böyle sayılıdır. Ama şeyler ge- e, şeyde yani nasıl söyleyeyim? Kırsalda e, şey geleneklere daha şeyler. Yani bunu fark edebiliyorsun çünkü benim kaldığım yurtta mesela e, Azerbaycanlı bir abi var yönetici. E, onun eşi Ukraynalı. E, çocukları da doğma büyüme Ukraynalı. Ukrayna'da. E, onlar köyde yaşıyor çocukları. Ve köye gittiği zaman yani bana anlatıyor. Böyle böyle oluyor. Böyle böyle geleneklere şeyler. Hani bayramları geçenlerde hatta Paskalya bayramı vardı. Onu kutluyorlar mesela. Yumurtaları falan boyuyorlar. Bayramlarına falan geleneklerine şeyler. Yemekleri de yani Türkiye kadar yok yemeği. Öyle söyleyeyim. Ama e, borş çorbası falan var böyle meşhur onlara göre.
Bir onlar var yani geleneksel yemek olarak. Ye- genelde yemeği ayırmıyorlar yani. Her şeyi yiyorlar. Sushi mesela çok meşhurdur. Genelde kızlarla buluşmaya gideceğiniz zaman Ukraynalı onlarla sushi yemeye gidebilirsiniz. Çünkü ee, bilmiyorum hani cool derler yani. Cool, cool yapıyor yani kendini. Yani onlar öyle görüyor. Ukraynalı, Ukraynalı bir kız tavladığın zaman şeye götürebilirsin mesela. At, sushiciye götürebilirsin. O biraz daha hani cool zanneder kendini. Şımarır. Evet arkadaşlar. Mesela Ukrayna'da bunları göremezsin. <laughs> Gerçekten yazık. Burası yani Uludağ'ın yamaçları. Şöyle göstereyim. Yani karşı gördüğünüz Uludağ. <laughs> Uludağ'ın yamaçları. Her yeri çöplük yapmışlar. Rezalet. Üzülüyorum ya. Yağmur ormanlarına girdik sanki kardeş. Nedir bu ya? Ukrayna'da kaybolmazsınız arkadaşlar. <laughs> Her yere işaret koyarlar. <laughs>
Hollanda'da mı?
Yok la, dalga geçiyor. Ukrayna'da daha beter kaybolursun. Yolda kaybolursun Ukrayna. Çeteyi topladım. Birazcık video soru cevap videosu gibi oldu değil mi?
Evet. Ben sordum, sen cevapladın.
Burcu, ab- Burcu abla sordu sağ olsun. Ama cidden merak ediyor muydun yoksa R P mi yaptın?
Yo, merak ettiğim için sordum.
Merak ettin değil mi? Arkadaşlar tamamen doğaçlama yaptığım için bilmiyorum yani video güzel oluyor mu kötü oluyor mu? Artık siz karar verin. Böyle yani Ukrayna, Türkiye, Avrupa, yurt dışı. Zaten <clears throat> bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle yurt dışına çıkma gibi bir şeyiniz vardır, hevesiniz. Ee, ben size yol göstermek için, yani yol göstermek demeyeyim de nasıl söyleyeyim? Gerçekleri yansıtmaya çalışıyorum tamamen. Yani Ukrayna mükemmel bir yer değil. Onu da <laughs> bilin. Hani herkes anlattığı gibi çok ucuz bir şehir değil kesinlikle. Çok ucuz bir ülke değil. Ukrayna hatta e, genel olarak Türkiye'den daha pahalı. Ha, Ukrayna'da para kazanırsanız çok rahat bir şekilde geçinirsiniz. O ayrı bir konu. Ama ki ailenizden para alacaksınız benim gibi. Ee, cidden hani ekonomik bir yük. Zaten YouTube videomda da var aylık ne kadar para harcadığım. Ee, kiralar çok pahalı mesela Türkiye'ye göre. Yani gerçekten dudak uçuklatan fiyatları var. Tek, e, tek odalı bir ev. Yine üç yüz dört yüz dolar kira veriyorsunuz. Öyle bir şey var yani. Aileyle gidecekseniz de büyük bir eviniz olması gerekiyor. Büyük bir eviniz olduğu zaman da ne oluyor? Kira fiyatı iki katına çıkıyor. Yine iki artı bir, üç artı bir ev kiralamanız gerekiyor.
Bu zamanda daha pahalı oluyor. Yani her şeyi söylemeye çalışıyorum. Kafanızda bir şey varsa, bir şeyi merak ediyorsanız yorum atın lütfen. Yorum atamıyorsanız yani özel bir şey soracaksınız. Ee, direkt benim e, görmemi istiyorsanız da Instagram'dan takip ederek Instagram'dan da mesaj atabilirsiniz. Ee, hepinize dönüyorum. Çünkü az takipçim olduğu için görebiliyorum. Böyle yani bu işler böyle. Umarım işinize yarıyordur verdiğim bilgiler. Videoyu kapatıyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğenmediyseniz de beğenin. Yorum atın. <laughs> Abone olun. Abone olmayı unutmayın özellikle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.
Oradan buraya.